kadar UC benden. 1,5 milyarlık UC yolladım. Bu kadar UC çıksın benden. Lan tekli çıkıyormuş şimdi. Öldürürüm seni çıkarsam bak. Bak yemin bak. Oğlum çok dönmeye başladı. Hayır. Çıktı. Oğlum hayır.
Yemin ediyorum lan dedim çıkmaz ya.
Oğlum hayır.
Oğlum ben gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum. Hani bu kadar şans.
Oğlum hayır.
En iyisi cebimde 40.000 TL para kalır oğlum.
<laughs> Doğru bu. Canı hiç.
Oğlum adamın ağzına sıç, senin ağzına sıçacağım.
Benim ne alakam?
Ya da iddiaya girmeyeceksin.
He?
Gelin benim bedava lan.
Şerefsiz ya.
Ben ne yaptım şimdi oğlum?
Kankam benim.
Bir dakika olayın benimle.
Teşekkür ederim baba.
Ağlayacağım it herif.
Oğlum olayın benden alakası var. Bak iddiayı yine sen çıkardın.
Ben niye iddiaya
Şurada tatlı tatlı sandık açıyorduk. Yine kendi kafana sıktın.
Güzel şeyler. Lütfen. Lütfen güzel şeyler çıksın.
5 minutes later.
Abi. Bir dakika. Buz. Abi buz diyarı çıkardık. Şaka değil bu. Buz diyarı çıkardık. Bir dakika, ben şu anda hesaba mesaj atmak istiyorum. Hesabı veren abiye bana mesaj atma, konuşamıyorum şu anda. Şu anda videodayım. Ne çıktığını görmek ister misin? Bir fotoğraf göndereyim mi? Biz mi olsun? Bu soruyu soruyorum şu anda.
Emojili mi bilmiyorum. Deneyeceğiz. Şöyle bir onlu bir gömelim. İlkin günahı olmazmış. Lan! Oğlum tek attım ya. Yemin ediyorum bir tane attım. En başta. Lan!
Kankam bak, temiz kalplilik böyle bir şey ya. Sen buradasın. Senin sayende 900 bin abone olacağız zaten. Hepinize Allah razı olsun ve tek attık. Umarım sizler de bu tarz şeylere hemencik
İyi oldu. Ama pembelerden bir şey yakalayamadık. Şunu yakaladık ki bu zaten vardı. O yüzden çok bir kaybımız yok gibi hissediyorum. Devam. Yine şarkısız. Bu çıkmıştı. Onun avradını. <laughs> Abi. Abi. Abi geldi. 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 Ya sen şaka yapan ya. Abi. Tamam, bitti video. Teşekkürler izlediğiniz için. Atalım. Hadi ablacığım at fişeğini. Bu sefer indi. Bu sefer Mirado geliyor. Geldi. <laughs> İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. <gasps> Abi. Abi. Geldi, geldi, geldi. Bunu istiyordum, işte bunu istiyordum. İşte bunu istiyordum. Sen harika.
Döndük geldik zurnanın zırt dediği yere. Bunu çevirmemizin bir anlamı yok aslında. Lan! Hadi canım sen de. Yok artık. Oğlum bırak. Oğlum fake bu, hile falan var yani. Uyanmam lazım benim şu an yani. Şu an bir şeyler var yani. Şu an durdum. Ben durdum yani şu an.
Buzlu yerlerde çıktı ya. Şeyi çıkarırım diyordum ya. M249'u ya. Ama biraz çıkmayacak gibi duruyor. Allah kablo gitti. Abi verdi verdi sonunda. Şş, dön dön. Kaskı da verir misin? Kaskını da ver. Oğlum bak geliyorsun. Kaskın da geliyor. Bir saniye, kaskını kaç
Madem bir daha bundan geliyormuş şimdi. Aa, çıktı lan.
Oha, oha, oha.
Oğlum çıktı lan. Çıktı lan.
What?
<laughs> Oğlum nasıl lan?
Abi onda bir şey varmış. Burnuna dokunsaydın çıkıyormuş. Ulan abi kahretsin ya. 5 tane Royal Pass vereceğim.
Aa, ben de 5 tane vereceğim.
Yasin 20 tane.
Yasin 20 tane verecek. Oha!
Bana 20 tane.
Oy! Oy! Ne? Oğlum ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan bu ne? 2 3. Oğlum burada bile bir şey çıkmıyor lan. Ya bu ne ya?
Aramaz mı?
Buz M4 versin de bari 3 parçayı burada. Ananı! Lan ne oldu?
Tam dedi ağzında kaldı.
Lan ne oldu?
Lan oğlum bu nedir ya?
Oğlum ben senin şansını oğlum. Ben
Bir buz M4 versin de 3 parça çıksın dediydim tam.
Hayda. Hadi be. Dayı bu bizim şansımız. Bu ekip bugün bu odada toplandı ya.
Bu biliyorsun benim de içimden geçti ama demedim.
Sana bir şey diyeyim mi yani?
Ben klasik açtığını bile ne görmedim ha.
Bu şansımız gitsin diye açalım dedik, oradan şey verdi adam, al işte kafasını ezdi yani.
Tamam, sakin sakin ol.
Dayı.
Ya da bir tane direkt M4 çıkması lazım.
Nereye gittik ya? Uzi'yi de mi almayı deneyelim o zaman bari? O zaman bir de onlu Uzi'den sallayalım. Bakalım burada neler olacak.
Abone yapın bize. Tamam mı? 1,5 milyon olalım. Ayrıca şu an like atmış olanlar ve abone olmuş olanların hatırına açayım mı? Açayım mı? Açtım. Bak kankam. Bak. Aa! Yok artık lan. Yok artık be. Yok artık lan. Aa, bu ne ya? Oğlum bu ne ya? Ya oğlum bu ne ya? Allah aşkına bu ne ya? Hayır tamam ya. Şu videoyu atlayarak izlemeyenler adamın dibisiniz lan, dibi. Hadi lan. Aslanım. Yaparsın bunu sen. Materyal bari ver.
İşte bu ya. Bunu istiyorum ya. Bu. Bu. 200'de herkes çıkartır oğlum. Önemli olan 200'e gelmeden yakalayabilmek. Tamam işte bu ya. Bu ya. Giderim.
<laughs>
En iyisi. Cebimde 40.000 TL para kalır oğlum.
Doğru bu arada. Canı hiç...
Oğlum adamın ağzına sıç, senin ağzına sıçacağım ha.
Benim ne alakam?
Yine iddiaya girmeyeceksin.
He?
Gelin benim bedava lan.
Şerefsiz ya.
Ben ne yaptım şimdi oğlum?
Kankam benim.
Bir dakika olayın benimle.
Teşekkür ederim baba.
Ağlayacağım it herif.
Oğlum olayın benden alakası var. Bak iddiayı yine sen çıkardın.
Ben niye iddiaya girdim?
Şurada tatlı tatlı sandık açıyorduk. Yine kendi kafana sıktın.